Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, bugünkü dersimizde seher vakti Allah Azze ve Celle'nin isimlerini tesbih etmenin faziletinden bahsedeceğiz. Ey mümin, kendine gel ve gaflet uykusundan uyan. Gaflet uykusunda olan kişiler Hakk'ın feyzatından haberdar olamazlar. Allah Teala Hazretlerinin mekandan münezzeh olduğunu, lem yezel ve lemma yezel olduğunu idrak edemeyen, onun zikrinden asla lezzet alamaz. Unutma ki o her yerdedir ve zikri tesbihatta bulunan mümini Allah Azze ve Celle çok sever. Eğer bir mümin gece kalkıp teheccüd namazı kılarsa, zikir ve eder ve Kur'an okursa Allahü Teala o müminin üzerine feyzü feyzat yağdırır. Allah Azze ve Celle gece kalkıp tesbih eden ve Kur'an okuyan müminin kalbini nurlandırır. Ruhu Sultan onun kalbini Kur'an cilasıyla cilalandırır. O kişinin kalbine rahmet rüzgarları esmeye başlar. Yani ilahi tecelliyattan seher vakti Kur'an okuyan ve Allah'ı tesbih eden müminin kalbine ilahi rüzgar esmeye başlar. Ey insan! Allahü Teala Hazretlerinin varidatını, onun gücünü ve kuvvetini ve rahmetini gösteren deliller her yerdedir. Eşyadadır, zerrededir, insandadır ve her cüzdedir. Kainata bir bak, zerreden küreye her şey onu anar ve Allah'ı tesbih eder, Allah'ı hatırlatır. Sen de gece kalk ve onu zikret ve ona yalvar ki günahlarını Rabbimiz bağışlasın. Seni insanlara önder kılsın.
İhlas ve samimiyetle Kur'an'ı yaşa ki, riya ve gösterişten uzak yaşa ki, hiçbir dünya menfaati çıkarı gözetmeden yaşa ki Kur'an'ı Rabbim seni insanlık alemine önder kılsın. Kıyamet günü amel defterini Rabbim sağ yanından versin. Cennetü alada güzel makamları Rabbim sana sunsun. Kardeşlerim, gece kalkıp teheccüd eden, Kur'an okuyan ve Allah Azze ve Celle'yi isimleri ile beraber ruhen, bedenen, aklen, idraken ve kalben anan mümini cennetü alada bütün güzellikleriyle bütünleştirir. Kardeşlerim, seher vaktinde öyle bir cazibe vardır ki cümle mahlukata ilahi aşkın feyzatı gelir. Cümle mahlukata ilahi aşkın tecelliyatı gelir. Tüm mahlukat seher vakti olunca kendisinden geçercesine Allahü Teala Hazretlerini zikir etmeye başlarlar. Börtü böcek zikreder, kuşlar, kurtlar, hayvanat, nebadat ve cemadat kendi halleriyle, kendi lisanlarıyla seher vakti Allah Azze ve Celle'yi zikri tesbihte bulunurlar. Bütün nebadat Allah'ı zikir ettikleri için ilahi bir şecaata bürünürler. Yani kainat Allah Azze ve Celle'yi kendi lisanı ile, kendi halleriyle zikrederken ilahi bir şecaate bürünürler. Kendilerinden geçerler. Duyguları farklılaşır. Artık kendilerini kaybedercesine bütün mahlukat ilahi şecaate bürünür ve halden hale geçer. Bülbüller ahu figan ile kendilerinden geçerken, börtü böcek bir başka aleme yürürlerken, güller ve bütün nebadat ağlarcasına şebnemini, gözyaşını yanaklarına akıtırlar. İlahi aşk erbabı o hali gören, o ilahi aşk erbabı olan kişi o hali görür ve onların o haline ayan beyan, açıktan dil gözüyle şehadet eder.
Seher vakti her çiçeğin kokusu başka olur ve seher rüzgarı bu güzel kokuları aleme rahmet kapısından estirir. Müminlerin gönüllerine o güzel kokuları feyzü feyzat ve şecaat olarak estirir. Hangi müminlerin? Seher vakti kalkıp Kur'an okuyan, Allah'ı tesbih eden ve tefekkür eden ve mürakabe eden müminlerin kalplerine. Aziz kardeşim, seher vakti Allah aşkı öyle bir sağanağa dönüşür ki, öyle bir ilahi rahmete dönüşür ki, bu aşka düşen arifler, abidler, dervişler kendilerinden geçerler. İlahi aşk ile arifler, abidler, dervişler, meşayih öylesine bütünleşir ki, ne dünya onların umurlarındadır, ne insanlar umurlarındadır, ne eşcar, ne de zahiri görünen cisimler umurlarında değildir. Onlar ilahi dalga ile bütünleşmiş ve çöl ve şemedan seyrederler. Nişangahtan zamir şahı seyrederler kardeşlerim. Çünkü onlar aşkın camından gönüllerini kandırırlar. Dil şehrinde alemler seyrederler. Miracı Nebi onların en çok arzu ettikleri hal olur. Seher vakti Kur'an okuyarak, Allah Azze ve Celle'yi tesbih ederek, zikir ederek vakit geçiren, gönüllerini ilahi aşkla dolduran müminlerin en çok arzu ettikleri şey Miracı Nebi'nin haline vakıf olmaktır kardeşlerim. Çünkü seher vakti bağlar, bahçeler akıl almaz bir güzelliğe bürünmüştür. Elbette ki mümin için her an başka bir cazibe, başka bir güzellik sunulmaktadır. İşte bu anlattıklarımız aslında seher vakti uyanık olan müminler için yalnız ve yalnız yüz görümlüğüdür. Yani kurreti e'yunindir. Rabbimizin o mümine dünya hayatında bahşettiği güzelliktir, mutluluktur.
O müminlerin kalplerine aşk ile sevdikleri Allah Teala'nın nazar etmesi, tüm ismi tecelliyatını seyrettirmesi, bu yazdığım güzelliklerin üzerine nurun ala nur olur. Rabbim biz aciz kullarına da bu lütfü, ihsanı, bu güzelliği nasip eylesin. El Fatiha.